Merhaba arkadaşlar. Görüşmeyeli umarım iyisinizdir. Umarım sağlıklısınızdır. Bizler de bildiğiniz gibi herhangi bir değişiklik yok. Önümde iki farklı e, sabun kalıbı var. Bunların üretimi e, yeni. Yani aralarında birer hafta var ama görüntü olarak birbirlerine çok yakın sabunlar gördüğünüz gibi. Bunların işte aralarında ufak tefek farklar var. Önce e, yapılarından bahsedeyim. Kullandığım yağlar farklı arkadaşlar ama yöntem aynı ve kullandığım e, yardımcı malzeme oranları da aynı. Yardımcı malzemeden kastımız işte bu e, renkli görüntüyü oluşturan boyar maddeler ve yapılarında killer de var. Yeşil kil, kırmızı kil, beyaz kil var. Aynı şekilde bunda da, yani bunların oranları aynı ve e, kokuları da çok güzel oldu. Koku maddelerinin oranları da aynı. Esas konumuz arkadaşlar, blender kullanmak şart mı? Özellikle soğuk süreç sabun yaparken. Eğer karıştırmayı çok homojen yapabilecekseniz blender kullanmak şart değil. Özellikle bu tür renkli ve desen oluşturmaya çalıştığınız sabunlarda elle karıştırmak daha da uygun gibi geliyor bana. Özellikle son yaptığım çalışmalardan sonra. Yağların sabunlaşma hızı, uygulamaya baktığımız zaman da iz aşamasına gelme hızı farklıdır. Bu farklara neden olan sebepler, birincisi serbest yağ asitleri, ikincisi yağın yağ asidi kompozisyonu, üçüncüsü ortam sıcaklığı, dördüncüsü aslında dört ile üçü yer değiştirebiliriz. Çözeltinin ve yağın o anki sıcaklığı. Bu her ikisinde de yağların, yağın ve e, kostiğin, kostik çözeltisinin sıcaklığı işte yirmi beş derece civarlarındaydı. Zaten mevsimde o sıcaklığa elverişli. Ama tabii ki bunun dökümü zor oldu. Tabii benim yaptığım da bir hata var. Ve bu gayet güzel oldu. Yağ asidini ölçmüştüm. Yüksek serbest yağ asidi yok. Gayet normal yağlar. E, yağ asitleri kompozisyonuna bakacağız. Şimdi ortam sıcaklığı da normal. Soğuk süreç sabunu yapmaya elverişliydi. Çözeltilerin ve yağların sıcaklıklarını da söylemiştim. Geriye yağ asitleri kompozisyonu kalıyor. Yağ molekülü, hani yenilebilir yağlar, ister bitkisel kaynaklı ister hayvan, hayvansal kaynaklı olsun. Aynı zamanda bu yenilebilir yağlar sabunlaşan yağlardır arkadaşlar ve yapıları trigliserittir.
Trigliserit yani üç tane tri üç, üç tane yağ asidinin gliserinle oluşturduğu esterin genel adı. O şekilde bakabiliriz buna. Yani bir gliserin molekülüne bağlı üç tane yağ asidi var. Her yağın yapısı farklıdır. Aynı cins yağ olarak adlandırılsa bile, örneğin zeytinyağı, farklı yörelerin zeytinyağlarının yapıları da birbirinden farklıdır. Şimdi yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Yani bir yağ molekülü dediğimiz zaman biliyorsunuz bileşiklerin en küçük yapı taşına molekül diyoruz. Yağ molekülüne baktığımızda sabit bir molekülden bahsedemeyiz arkadaşlar. Etil alkol dediğimiz zaman etil alkolün bir tane yapısı vardır. Yağ asitlerinden stearik asit desek örneğin onun da bir tane yapısı vardır. Gliserin bir tane yapısı vardır. E, ne bileyim su, suyun da yapısı tektir. Bunların özgül ağırlıkları, kaynama noktaları, erime noktaları sabittir ve ayırt edici e, özelliklerdir. Yağda durum farklıdır. Niye? Yağ dedik ya, bir gliserine üç tane yağ asidi bağlı. İşte bu üç tane yağ asidi arkadaşlar farklı farklıdır. Mesela bir ayçiçek yağı gözümüzün önüne alalım. Aradan bir tane yağ molekülünü, trigliserit molekülünü cımbızladığımız zaman hani palmitik asit, linoleik asit, oleik asit gliserine bağlı olarak bulunabilir. Bir tane daha cımbızladığımız zaman işte linoleik asit, stearik asit, miristik asit olabilir. Bir tane daha cımbızladığımız zaman işte yine linoleik asit, palmitik asit, miristik asit olabilir. Yani farklı farklıdır. Ama dikkatinizi çektiyse hani hayali olarak üç tane yağ molekülü cımbızladık ya. Bunların hepsinde de bir linoleik asit e, ismini geçirdim. Bunu da bilerek yaptım. Ayçiçek yağı özelinde bakarsak her yağın bir baskın yağ asidi vardır arkadaşlar. E, Ayçiçek yağında bu linoleik asittir. Bu yüzden üç tane yağ molekülünde e, linoleik asit ismini geçirdim. Şimdi basitleştirerek nasıl anlatabilirim onu düşünüyorum bir taraftan. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar bakın yani her gliserine farklı farklı yağ asitleri bağlı ve her yağda bu yağ asitlerinin oranı değişir. İşte ayçiçek yağı linoleik asit bakımından zengin bir yağdır. Zeytinyağı oleik asit cinsinden zengin bir yağdır.
E, pelemir yağı işte linoleik asit, oleik asit cinsinden zengindir ama bunlar birbirine hemen hemen yakındır. E, yardımcı olarak da miristik asit vardır. E, Hindistan cevizi yağında da arkadaşlar laurik asit baskındır. Palm yağında palm yağı asidi, e, palmitik asit baskındır. Özür dilerim. Bu yüzden de arkadaşlar işte bir yağ analizi yapıldığı zaman bunun e, belli bir molekül ağırlığı yoktur. Ortalama molekül ağırlığından bahsedilir. Aynı zamanda yağ asitleri kompozisyonu incelenir. E, o yağ olup olmadığına karar verilir. Ve yine kaynağından gelen işte e, fenolik e, bileşikler gibi e, yağ dışı malzemelerin miktarına da bakılarak o yağın ne yağ olduğuna karar verilir. Şimdi biz bunun konumuzla ilgisine oraya da yavaş yavaş geleceğiz. Yani her e, soğuk süreç yapımında blender kullanmak gerekmez. Bazı yağlar çok hızlı iz aşamasına gelir. Şimdi yağ asidi arkadaşlar kısa zincirli ise çabuk sabunlaşır. Doymuş yağ asitleri çabuk sabunlaşır. Doymamış yağ asitleri biraz daha geç sabunlaşır. Hem doymamış hem de uzun zincirli yağ asitleri daha da geç sabunlaşır. Sadece Hindistan cevizi yağı kullanarak sabun yaparsanız arkadaşlar bir anda ize geldiğini görürsünüz. Palm yağı yine palmitik asitten dolayı doymuş yağ asidi Hindistan cevizi yağı kadar olmasa da yine hızlı bir şekilde ize gelir diye düşünüyorum. Şimdi zeytinyağında arkadaşlar uzun zincirli yağ asidi olan oleik asit fazla ve aynı zamanda tek doymamış bağ içerir. Bu nedenle e, soğuk süreç sabun yapımına gayet uygundur. Hani bize gerekli çalışma yapma fırsatını verir. Hele hele asit serbest yağ asidi oranında düşükse daha da e, güzel bir çalışma olanağı sağlar. Şimdi ayçiçek yağını ele alırsak arkadaşlar bunda da yine on sekiz karbonlu uzun zincirli yağ asidi olan linoleik asit baskındır. Oleik asitten farkı nedir? Çift doymamış bağ içerir. Bu nedenle zeytinyağına göre daha daha uzun sürede iz noktasına gelir. Fakat ayçiçek yağını kalıp sabun yapımında önermiyoruz. Çünkü bu linoleik asitin daha fazla, yani iki tane çifte bağ içermesinden dolayı elde edilen sabun hem çok cıvık oluyor, kalıptan geç çıkıyor, yani sertleşmesi uzun sürüyor ama sıkıntı burada da bitmiyor. Uzun süre beklemek durumunda kalırsa işte yüzeyde bozulmalar başlıyor. Bu ransidite denen olaylar cereyan ediyor. Hani bu linoleik asidin çifte bağları oksitleniyor, molekül bölünüyor, başka hadiseler oluyor, kötü kokulu malzemeler ortaya çıkıyor, işte yüzey rengi bozuluyor falan.
Bizim buradaki konumuz tabii ki şey, reaksiyon hızı. Eğer serbest yağ asidi yüksekse yine e, reaksiyon hızlanacak, ize gelme süresi e, çok kısalacak. Bunun nedeni de arkadaşlar, yağ sabunlaşırken aslında e, oradaki reaksiyonu iki basamaklı olarak düşünebiliriz sabunlaşma reaksiyonunu. Önce gliserinle yağ asitlerinin arasındaki bağ kırılır. Arkasından kostik molekülünün hidroksil kısmı gliserine gider. Gliserin açığa çıkar. Soğuk süreçte zaten bu gliserin sabunun yapısında kaldığı için doğal gliserin de sabun diyoruz buna. Ve e, sodyum kısmı da yağ asidine bağlanır ve yağ asitlerinin sodyum tuzu olan bu ürünler ortaya çıkar. Serbest yağ asidi yüksekse ne olur? İşte bu reaksiyonun birinci basamağı olmayacağı için oradan direkt sabunlaşma aşamasına geçeceği için işte süre bu yüzden kısalıyor. Yani hidroliz aşaması yok. Yani bu gliserin yağ asitlerinin arasındaki bağın kopma aşaması yok. Direkt sabunlaşma olduğu için süre de hızlanıyor. Şimdi eğer bizim yağımız çok çabuk iz aşamasına gelme eğilimindeyse işte bu şekilde desenli, renkli uygulamalar yapmak güçleşiyor. Bize süre lazım burada. Yani şu şekilleri verebilmek için. Kimyasal reaksiyonda arkadaşlar hızlandıran iki tane daha etmen var. Birincisi karıştırma, diğeri de sıcaklık. Sıcaklığı kontrol altında tuttuk. Eğer karıştırmayı çok hızlı yaparsak yine reaksiyon hızlanacağı için iz aşamasına kolay gelecek ve bu tür görüntüler elde edemeyeceğiz. Bu yüzden elle karıştırmak daha mantıklı. Bu Bunları yaparken ben basit bir e, el çırpıcısı kullandım ve elimle, eskiden annelerimizin yaptığı gibi bu mikserler falan piyasaya çıkmadan önce, tabii yaşımız da belli oluyor artık. Hani kek hamurunu iyice elleriyle çırparlardı çırparlardı. Aynen o şekilde hiç blender kullanmadan yaptım. E, karıştırdım ve homojen bir karışım olduğu zaman e, ve hafif izi de gördükten sonra işte kalıba almaya başladım. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, zaman gerektiren uygulamalarda blender kullanmak zorunda değilsiniz. Aynı zamanda işte elinizdeki yağ çok çabuk sabunlaşıyorsa yine blender kullanmaya gerek yok. Hatta kullanmamak faydalıdır. Çünkü e, hani hafif orta izi gördüğünüz zaman yani daha rahat görürsünüz orada. O yeterli süreyi sağlar size o.
Kalıba da çok rahat akıtarak yerleştirirsiniz. Boşluk kalmadan güzel sabun kalıpları elde edersiniz. Aksi takdirde şimdi blender orada kesme hızı çok yüksek aletler bunlar. Çok kısa sürede hafif iz, orta iz, ağır iz, yani o aşamaları göremeden direkt ağır ize taşıyabilir. Bu sefer işte kalıbı almakta sıkıntılar oluyor. İşte ısıtmak gerekiyor. Biraz daha viskozitesini azaltmak gerekiyor. Ondan sonra dökmek gerekiyor. Sonra jelleşmeler oluyor. Kalıptan çıkma süresi uzuyor. Bu da bir sürü olumsuzluğu yanında getiriyor. Tabi bu arada e, parantez içinde söyleyeyim, jelleşme çok da kötü bir şey değildir. Bazı durumlarda da istenir. Yurt dışındaki e, bazı sabun yapım uygulamalarına da baktığımız zaman şimdi adamların yağları yani blenderla karıştırıyorlar, karıştırıyorlar. İşte renk maddelerini de koyuyorlar. Sonra kalıba döküyorlar. Bir de orada e, çeşitli e, renk desen falan yapıyorlar. Benim birkaç tane daha böyle çalışmalarım oldu ve çok çabuk, yani hafif izden ağır ize çok çabuk geçtiği için istediğim çalışmaları yapamadım. Tabii ki şimdi onlar da farklı yağ alternatifleri çok. İşte Hint yağını, shea yağını bol bol bulabiliyorlar ve bunları kullanabiliyorlar. İşte aynı zamanda kullandıkları zeytinyağının yapısı bizim zeytinyağının yapısından farklı olabilir. Zeytinyağı bile, yani her yağ arkadaşlar üretildiği yöreden yöreye de değişir. Onu da söyleyeyim. İşte bu yağ asitleri kompozisyonu değişir. Ne kadar oleik asit baskın olsa da zeytinyağında işte diğer e, yağ asitlerinin kompozisyonu bir miktar değişiklik gösterebilir. Aynı zamanda yağın e, kaynağından getirdiği bu yağ dışı, yağda çözünen maddeler de reaksiyonun üzerinde etkili olabilir. Ona da ayrıca bir bakmak lazım, bir araştırmak lazım onda. Gelelim benim yaptığım çalışmaya. Şimdi bu arkadaşlar zeytinyağı kullandım bunda. Evet, bunda da pelemir yağı kullandım. Pelemir yağı, zeytinyağı. Şimdi şöyle yakından bakacak olursak bakın bu mavi ile kırmızının kesişme noktasında şöyle göstereyim. Çukurlar oluştu. Çukur değil aslında. Yani kalıba bu şekilde döktüğüm için boşluk oluştu. O da neden oluştu? Şu üstteki mavi kısmı dökerken biraz fazla beklettim. Biraz fazla dediğimde iki dakika falan bekletmemişimdir ha. Birden kendi kendine ağırca geçti ve hafiften su ilavesiyle falan e, akışkan hale gelir gelmez döktüm ama tabii ki yine kurtarmadı. Bu şekilde boşluklar kaldı. Şimdi arkadaşlar zeytinyağının baskın yağısı da oleik asit. Pelemir yağının içindeki oleik asit miktarı ile linoleik asit miktarının toplamı zeytinyağının oleik asit miktarına eşit olduğu için daha linoleik asit karakterli, daha doymamış karakterli bir yağ olduğu için Birincisi daha uzun sürede iz aşamasına geldi. İkincisi bekleme süresinde de çabucak sertleşmedi ve kalıba dökülebilir halde kaldı. Eğer ben bunları mikserle çalışsaydım zaten şu yeşil ve kırmızıları da yetiştiremezdim bunda. Bu da zaten çok saçma sapan bir şey olurdu. Her ikisini de elle karıştırdım. Yeşil ve kırmızı kısma kadar çok iyi geldim. Mavi kısmı da elle karıştırdım. Hani orta izi gördüm, kalıbı alayım derken şu kırmızı bölgeyi düzeltmek için hani bir iki dakika oyalandım. Baktım bizim kaptaki mavi olan kısım beton gibi olmuş. O şekilde biraz da zorlayarak döktüğüm için ne oldu? Boşluklu bir yapı oldu. Ama yine de fena olmadı. Tabii sonradan su ilave ettiğim için de mavi kısmı biraz yumuşak. Uçan suyun uçmasıyla hani belli belirsiz bir hacim daralması olabilir. Ama burası da sertleşecek. Zaten şu anda bu sabun yaklaşık dört günlük. Bu sabun da iki günlük arkadaşlar. Tabii pelemir yağıyla çalışırken daha güzel oldu. Hani şu boşluklu yapı ortadan kalktığı gibi bakın üst yüzeyleri de çok farklı. Bunun üst yüzeyi kaymak gibi daha düzgün. Bununki pütürlü. Bunların her ikisinin de yapım videolarını yayınlayacağım arkadaşlar. Yani burada işte bir yeşil bir vadi tasvir etmeye çalıştım. Şöyle bir güneş, işte böyle bir gökyüzü. Aynı çalışmayı bunda da yaptım. Tabii bu derin bir vadi. Bu biraz daha yüksekte olduğu için buna Zeytin Vadisi, buna da Pelemir Yaylası ismini verdim. Evet arkadaşlar, az önce anlattığım gerekçelerden dolayı illa blender kullanmak zorunda değiliz. Yani böyle örnek bir çalışma oldu ve tecrübelerimi de sizinle paylaşmak istedim gerekçeleriyle beraber. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.